Sevgili seyirciler, yanımda Alper Sarper ve yardımcı pilotu bu yarışta, kendisini zaten ekstrem yarışlarından tanıyorsunuz. Şampiyon pilot, ekstrem pilotu. Burada Alper'e destek olmak için bu yarışa katıldı. Can Özkurt var. Her ikinizi de tebrik ederim, birinci oldunuz. Duygularınızı almak isterim. Nasıl bir yarıştı?
Ee, yarış e, ilk gün prologda bir sorun yaşadık aslında. Yani kendimi altıncı yedinci e, bitirdim zannederken çoğu arkadaş kaybolmuş.
Evet.
Prologda kaybolduğu için prologdan ikinci start aldık, ikinci olduk.
İyi bir başlangıç oldu.
Evet, yani beklemiyorduk yani çünkü turbo hortumumuz patladı. Ondan sonra e, ilk gün ilk etap e, en iyi dereceyi yaptık. İkinci etapta, cumartesi etabından bahsediyorum, lastiğimiz patladı. Evet, lastiğimiz patlatınca bir dört beş dakika zaman kaybettik.
Geçmiş olsun.
E, ondan sonra e, pazar günü de ilk etabı yine best time yaptık. En iyi dereceyi otomobil grubunda. İkinci etapta best time yaptık.
Harika, tebrik ederim.
Onun dışında her şey güzel geçti. Çanakkale'de puan alamamıştık.
Evet, orada bir mekanik bir sorun yaşadın orada.
Geçenki yarış, aynen geçenki yarış Bursa'da yine birinci olduk. Ama Çanakkale'de puan alamadığımız için e, şampiyonada şu an ortalamada yine ikinci sıradayız.
İkinci sıra.
İki yarışımız daha var. Orada o açıkları kapatmayı düşünüyoruz. Yani bir talihsizlik olmazsa bunu başaracağımıza inanıyoruz.
Harika. Aracından artık memnunsun anladığım kadarıyla. Tıkır tıkır işliyor.
Aracım, tabii tabii. Arabayla zaten iyi bir uyum sağladık. Yani arabayı da çok iyi tanıdığım için her şey güzel geçiyor yani arabayla.
Harika. Sana döneceğim kısaca.
Arabamız.
Senin duygularını alayım. Ee, beraber uyumunuz nasıldı?
Yani geçen hayır hayır geçen yarış e, Bursa'da zaten e, bir başlangıç yaptık.
Zorlandın mı navigatörlük yapmak?
Biliyorsunuz Samet'in sakatlığı sonrası Çanakkale'den e, Bursa'ya biz ithal olduk.
Evet.
Bursa'da başlangıç yaptık.
Doğru, evet.
Orada birin, biri olduk. İki, iki e, klasmanları birinciliği aldık. Burada da hedefimiz oydu. Çünkü kapatmamız gereken bir açık var. Çanakkale'den e, kalan bir açık var. E, o açığı kapatmaya çalışıyoruz biz. O yüzden biraz risk alarak gidiyoruz. En büyük rakibimiz kendimiz. Hep Alper'le onu konuşuyoruz içeride yarışırken de. Çünkü biz lastiklerimizle, e, arabayla savaşmaktan, diğer rakipleri e, kovalamaktan sürekli bir e, mücadele halindeyiz.
Evet. Bayağı bir kan ter döküyoruz biz diyorsun, değil mi?
Çok, çok. Yani bugün e, siz de gördünüz. Yani dört etap geçtik biz cumartesi ve pazar olarak burada.
Evet.
Proloğu saymıyorum. dört etapın üçünü best time'la geçtik biz. Sadece birini geçemedik.
Gerçekten.
O da lastiğimizden dolayı. E, bugün biz e, finish'e gidiyoruz. Finish'e üç yüz metre kaldı. Bizim lastik yine patladı. Yani biz kendimizle savaşıyoruz.
Hayda.
Ama biz galip geliyoruz <laughs> kendimize savaşırken. Sene sonunda da yine galip geleceğiz. E, İnşallah hak ettiğimiz birinciliği alacağız buradan.
Şampiyon olacağız diyorsun.
Kesinlikle bir yarış eksiğimize rağmen.
Hala işte zaten şampiyon pilot olunca bu şekilde <laughs> konuşuyor. Çünkü alışmış artık başarıya. Bu kadar güzel dileklerde bulundu. Şampiyon da olacağız dedi. Sen ne diyorsun?
Umarım. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. E sonuçta kendimize göre iddialıyız. Bu işi severek yapıyoruz. Gerek yani çok eski, yani babamlar yani bu offroad olayını, o ekstrem yarışlarında çok eskiden küçüklükten beri yani bu işin içindeyiz yani daha doğrusu. Onun için tecrübelerimiz de iyi. Hatta ben mesela bugün kuruydu hava. Biraz daha ben böyle yağmurlu havaları falan daha çok seviyorum aslında. Bolu Düzce son iki yarış hani kendi yarışım gibi gördüğüm için biraz daha ondan emin olabilirim.
Evet. Yani ıslak zemini daha mı kendini iyi hissediyorsun? Daha mı şey?
Ya biz sürekli Bursa'da, Uludağ'da yani sürekli hep çamurlarda, daha ekstrem parkurlarda gezdiğimiz için yani burası çok kuru.
Evet tabii. Anladım. Doğru. Doğru. Yani Rovanperä buz üstünde alışkın, ben de çamurda <laughs> alışkınım diyorsun.
Tabii. Finlandiyalılar gibi onlar da karda, buzda alışkın.
Aynen.
Biz de o şekilde daha çok iyi gittiğimizi biliyoruz.
Tamam. Harika. Peki kısaca organizasyonu değinelim ve kapanışı yapalım.
Organizasyon çok güzeldi her şey. Özellikle kupaları çok beğendik. Kupalar diğer şampiyondaki kupalardan farklıydı.
Gerçekten çok güzeldi. Kupa tasarımı çok güzeldi. Evet.
Yani kim düşündüyse gerçekten teşekkür ediyoruz. Emek vermiş. Onun dışında organizasyon gayet iyiydi. Hiç etaplar tabii ilk cumartesi etabı biraz uçurum fazlaydı.
Etapları nasıl buldun? Evet.
Biraz riskli bölüm vardı. Yine kolladık yani kendimizi de biraz kolladık. Sonuçta önce hani her şey birinci olmak, ikinci olmak değil. Yani önemli olan sağlıkla, kazasız belasız yarışı tabii atlatmak.
Yani dayanıklı sporda stratejini de yapması gerekiyor.
Tabii tabii strateji de yaptık yani.
Evet.
Kimi yerlerde riskli bölgeler vardı yani.
Evet. Peki, e, Bolu için ne söylersin? Az önce söyledin gerçi, çamur severim dedin.
Gerçi söyle, evet.
Evet.
E, bol çamurlu yarış bekliyorum yani.
E,
Mekanik bir problem olmazsa iddialıyız yani.
peki, o zaman or- orada şimdiden başarılar dilerim.
İyi olan kazansın, iyi olan kazansın.
Harika.
İyi olan kazansın Okan abi.
Sen de iyi olan kazansın diyorsun. Teşekkür ediyorum her ikinize de.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.